Merak ediyorum hoca. Ne gösterecek acaba? Çok merak ediyorum. Ders de göstermedi şimdi. Öyle şimdi derste aldırmanı dün gelmedim de ödev de vermedi. Niye ki? Keşke gelseydim ya. Geziye mi gittik ya? Allah Allah, ödev de vermediler. Kankamı söyledim. Ana. Ödev vermemişlerdir. Tamam. Evet evlatlar. Fotokopi de atıyorum tabii ki de herkese. Dağıtmadan olmaz tabii ki de. Ne oldu? İki bile. Neydi bu? Yuh, trillolü nasıl toplayayım ya? Normalde sallamamı da izin vermiyor. Zaten kızıyor. İnşallah zil çalar ya. Yes! Zil çaldı be. Ya çok iyi. Evet. Sınavları bitmeden çıkarmıyorum bu teneffüse. He, hiçbir teneffüse çıkmayacaksınız. Asla. Lan ne var ne? Toparlan, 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 toparlan. Fotokopi. Fotokopi karala. Şimdi toparlan, toparlan, toparlan. Daha gitme zaten. Toparlan, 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 toparlan. Aa. Okula çöp kutusu atayım kitapları da. Çöp at, çöp at, çöp at, çöp at. Çöp at. Dosyayı da çöp at. Ne varsa at. Evet.